Kanalıma hoş geldiniz. Nimet ARICI ben, Herbalife Yaşam Koçuyum. Bugün size ara öğünlerden bahsedeceğim. Ara öğünün neden önemli olduğundan. Ara öğün neden önemli? Kan şekerinin dengede kalmasını sağlayarak bir sonraki öğünde çok yemenize engel olur. Kan şekerinin dengesini sağlayarak çok hızlı yükselmesine engel olur. Yemekten sonra uyuklamanızı engeller. Sindirim sistemine birden yüklenme yapılmadığından ötürü hazımsızlık, şişkinlik ve mide ağrısı gibi şikayetlerin oluşmasını engeller. Metabolizmayı canlı tutarak vücudu kıtlık metabolizmasından uzaklaştırıp yağlanmayı azaltır. Ara öğünlerde 150 kaloriyi geçmiyoruz. Herbalife Protein Bar yüksek protein içeriğine sahiptir. Her bir bar B vitaminleri B6 ve B12 protein ve karbonhidrat içerir. Atıştırmalık olarak günde 1 ya da 2 sefer tüketilebilir. Her bir barda 10 gram protein içerir. 3 farklı tadı vardır. İster limonlu, ister vanilya aromalı, bademli, ister çikolatalı fıstıklı. İstediğinizi tercih edebilirsiniz. Ben hepsini çok seviyorum. Ama önerim, benim kendi favorim yer fıstıklısı tabii ki. Şimdi bu da aynen yer fıstıklısı. Ve her bir bayanın 1-1,5 gram protein kilosuna göre her kiloya 1-1,5 gram protein alması gerekiyor. Erkeğin de 2 gram falan. Ama bu sporcularda değişebiliyor. 2-2,5 grama kadar falan çıkabiliyor. Bunun için de aldığımız öğünlere ilaveten o ara öğünlerde de kattığımız proteinlerle bunu dengeliyoruz. Tamamen kilomuzla aynı protein şeyine getiriyoruz. Gramını getiriyoruz ve bu protein barları mesela bir yere gittiniz, yemek bulamadınız ya da temizliğinden emin değilsiniz. Hemen bir protein bar pratik olarak çıkarıp yiyebilirsiniz. Ya da yediniz ama tam doymadınız, ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Yani ben ara öğünlerde tercih ettiğim en sevdiklerimden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Açıyorum. Bunu ister size daha önceden hazırladığım, ister şöyle kalkayım. Şunu da biraz uzaklaştırayım. Görünemiyoruz. İster kahveyle, Ya da isterseniz çayla, Herbalife çayıyla içebilirsiniz, renklendirebilirsiniz, güzelleştirebilirsiniz, tadına tad ekleyebilirsiniz. Ben kahveyi çok severim. Her gün bir tane muhakkak kahve içerim. Zaten Herbalife çayı 7-8 tane, 7-8 bardak kupa, her neyse fincan ne gidiyor. 2 tane de vitamin bar kesinlikle yerim. Bir sabah öğlen arasında, bir öğlen akşam arasında çok iyi gidiyor. Yani vücuduma protein de aldığım için güzel bir enerji oluşuyor. Uyuklama falan gelmiyor. Gayet zinde, enerjik oluyorsunuz böyle. Çok enerjiyim gördüğünüz gibi. Ve gelelim kanalıma abone olmayı, paylaşım yapmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kanalıma bekliyorum. Hoşçakalın, bizimle kalın, Herbalife'la kalın, Herbalife'la kalın, bizimle kalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.